Herkese merhaba arkadaşlar, TheArchantos'un yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Ben Metin ve bugün sizlerle çok çok güzel bir oyunda daha beraberiz.
Alice?
Ee, yine Alan Wake'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, haydi bismillah.
Ah.
Ee, güzel yani, sıkıntı yok şimdilik.
Waking up in the crashed car felt like I had woken from one nightmare and entered another.
En son bir yerden atlamıştık ve arabanın içinden neden çıkıyoruz ki? Ben bir yere atlamıştım.
I couldn't remember how I got there. All I knew was that something terrible had happened to Alice.
Allah.
The phone was dead. I'd have to find help on foot.
Heh, kapattık kapıyı. Checkpoint reached. Examine.
Among Alice's things was a book, The Creator's Dilemma, by a Doctor Emil Hartman.
Ve önceki bölümde neden ses kaydı onu ben de anlamadım. Ses kaymış biraz.
Seeing the book brought back my fight with Alice.
Cık. Ecik kaymış ya, çok fazla değil.
I didn't like it, and I didn't like the guy's smug face on the cover either.
<laughs> Neyse. Sikörler vallahi. <laughs> Gülme tuttu beni.
The gas station was my best bet.
Bu arada arkadaşlar, e, şu an
They'd have a phone I could use. It looked like a long hike through the forest to get there.
üçün, kaçıncı bölümdeyiz? İkinci bölümdeyiz ve e, video gerçekten bayağı bir beğeni aldı. E, elliyi falan aştı <laughs> beğeni sayısı. Şimdi her hepinize teşekkür ediyorum. Aa, araba G G galiba, evet. Araba neden öldü? Ee, şimdi şu buradan he, hepinize teşekkür ediyorum. Ee, bildiğiniz üzere kaç aboneydik? yedi yüz yirmi miydik? yedi yüz on muyduk? altı yüz yirmi miydik? Kaçtık? Abone sayımı bilmiyorum.
Hello?
altı yüz seksen miydik? Kaçtık bilmiyorum. <laughs> Hatta bir ara sahne girsin bakayım diyeceğim telefondan.
Hello? Someone there?
Abi havadan kağıt indi.
The loose sheets of paper were pages from a manuscript entitled Departure.
Lütfen, e, anlamadım.
That was the name I planned to use for the next novel I had never gotten started.
Abi inşallah siz anlıyorsunuzdur ya.
I was named the author.
Vallahi bak, yoksa ben oyunu boşa çekiyorum.
I hadn't written it. I couldn't remember writing it.
Çünkü e, ben hikayeyi zaten biliyorum.
In the scene on the page, the hero was attacked by an axe murderer in the woods at night.
Ya ama anlatamam. Şimdi söylersem oyunu izlemenizin bir anlamı kalmaz. Ya hadi ben böyle taklit maklit yapıyorum da böyle Allah belamı versin benim. Tüh, Allah belamı versin, çık çık. Tamam, ne, ne, onu siz görmediniz. <laughs> Buğulasam mı orayı, ne yapsak? E neyse, sıkıntı çıkarmaz.
Anybody there?
Ee,
Please, I've been in an accident!
daha önceden oynadık, oynadığım şeyleri gördünüz ya. Neyse. Ee, ne diyordum la ben?
The lights up ahead were a good sign.
Hiç hatırlamıyorum var ya, unuttum.
Maybe I wouldn't have to hike all the way down to the gas station to find a phone.
Ee, yine Yusuf Mert Can kanalının açıklama kısmında bulabilirsiniz. Çok çok güzel videolar çekiyor. Ee, şu an en son videosu Call of Duty Ghost'tu. Çok çok güzeldi o videoda. Call of Yo. Call of Duty Ghost'u çok önceden <laughs> çekti oğlum. Neyin kafasındayız ya? Ee, neydi la?
Ya Assassin, Assassin, Assassin's Creed'ti galiba.
Hey! Hey, you!
Assassin's Creed dörttü galiba.
There's been an accident. I need help. Listen, I need to...
Premium cabins for rent in
Bright Falls. Oh hell.
Oh, hell.
Carl Ducky.
Kasta, ben hiç konuşmayacağım. Siz anlayın, anlarsınız.
To meet you. Non-refundable reservation deposit required. Fair and square.
Hoppa. Pro. Bugün bir şeyden bahsedecek miyim? Bahsetmeyeceğim. Ama oyun çok sardı ha. Şimdiden bile oynanabilecek bir oyun. <coughs> Bright Falls.
I had to figure a way out of this. Any second now, and Stucky would be knocking on the door with his axe like Nicholson in The Shining.
Hayda güzel. O da el feneri mi? Evet, el feneri. Energizer. Güzel. Birleştir. Değil mi? Ne yaptım? Şöyle bir şey yapsaydık aslında. Şu silahın altına e, bantla <laughs> yapıştırsaydık şeyi, el fenerini.
Yes.
Aa, polisi aradık lan. Abi ne kadar malız ya.
Hello?
Polis bunlarla, bununla mı başa çıkacak? Allah aşkına bir söyler misin? Ya ne kadar malız ya. Abi yemin ediyorum çok.
This is bad.
Yok artık. Yok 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 yo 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 yo. Tahminim doğru çıktı. Lanet olsun. Adam evi aldı götürdü ya la. Aferin, o da öldü büyük ihtimal bence. Evin altında kaldı ya. Ölmesi lazım.
There were more of them.
Hadi. Lanet olsun. O ok gördüm orada. Ok görüyorum. Neden ok var? Işık tutunca görünüyor sadece. <coughs> Özür dilerim.
My head pounded with the concussion. I'd never fired a gun outside a shooting range, and now I just killed someone.
Ok var gördüm ben orada. Lanet olsun. Burayı gösteriyor.
Or something. There were no bodies. They just disappeared. If I was dreaming, it felt real enough to make me sick.
Sağ kutu var burada. Flare gun buldum evet ama kullanmayacağım.
Eerie hand-painted graffiti was revealed by my flashlight.
Başlatmayın flare gun'la ya.
Someone had hidden a chest of supplies near it.
Ee, he. Kick. Abi çok güzel yapıştırdım ha. Şirin mi?
The dark forest was the last place I wanted to go, but I had no choice.
Harikaydı ha. Hadi şuradan atlasak.
I had to get to the gas station.
Güzel. Pil bulduk. Kaçtı şeyin sınırı ya şu? Elfenin on muydu? on beş miydi? yirmi miydi? Kaçtı bilmiyorum. <coughs> Hasta da değilim ya çok. Neden olduysa bilmiyorum. Her neyse. Allah kadını gördük iyi mi? Abi bir tahminde bulunsam. Bir de o kadın şeymiş. Alice'miş. Alice.
What the hell was that?
Alice'miş bizim şu var ya neydi?
When I saw the river below, something uncoiled itself inside my head.
Ee, şu bizim sevgilimiz Alice'miş aslında o kadın. Aslında bu mantıklı geliyor olabilir.
I realized that I'd have to find a way across.
Çünkü e, o kadınla konuştuğumuzda yanımızda Alice yoktu.
I didn't even want to look at the water.
Ama ama böyle bir şey olursa tabii ki ben küfrederim. Abi niye bu bu kadar çok konuşuyorum ben ya? Ha, çok güzel. Abi nereye gideceğim ki? Nereden gidiş var oğlum? Ha, bu- yo ben zaten buradan gelmiştim diye hatırlıyorum.
Stucky was still out there, in the dark, stalking me.
Lan Allah belamı versin, ben burayı görmedim mi ya? Lan burnum niye tıkılı, tıkalı benim? Hasta değilim ben. Lan burnumu çekmeyeceğim. Tamam tamam, özür diliyorum. Tekrardan. Gel. Kendine. Balta fırlattı adam ya. Oklar bir yeri gösteriyor vallahi da. Ha. Abi çok proyum ha. İçeri mi gireceğiz? Bir şey var burada. Lityum pil. Güzel. Blok. Hiç uğraşamam merdiveninizle.
O ok zaten az önce gittiğim yerin oku diye umuyorum, o yüzden gitmiyorum.
The staircase was broken.
Üşendim. Heh tamam, hatırladım burayı.
I had to make my way up some other way.
Ee, winch'i winch'le şu yolu açacağız. Yol yapacağız oraya şimdi. Kutu var burada. Pil de bulduk. Aa, yirmi tane pilimiz oldu lan.
There was no power.
Güç yok diyor.
There was bound to be a generator somewhere at the logging site.
Hacı az kaslan da gel böyle. Kaslanmak çok güzel bir kelime ha. Allah belanı versin, şey açacakmışız. Jeneratör açacakmışız ve jeneratör tam önümde. Gelme. Şey değiştireceğiz. Ve aa zaten sağ <laughs> sol üstte Find Generator yazıyormuş. Allah belamı versin benim. Heh, çek. <coughs> Ölüyorum. Galiba. Büyük ihtimal. İçeride shotgun var. Buraları biliyorum. Şimdi winch şeysinin kolsunu hareket ettireceğiz. Hadi bakalım. Tamam, dur dur dur. Çok güzel ayarladım ha. Proyuk. Proyuk. Tabancam. Gas station'ı reach diyor. <coughs> Çalışıyor mu la hala radyo?
I was just outside for a breath of fresh air, and what a night.
Vay be. Abi o değil de ben şeye telefon etmedim mi polise?
I know most of you are probably in your beds by now, but if you're still up and around, step outside for a spell and
Neden gelmediler hala? Hala oklar gösteriliyor bir yerlerde. Büyük ihtimal bu oklar gideceğimiz yer değil de böyle bonus paketler falan işte, flare gun gibi. İşte mermi, pil gibi şeyler.
listen to that one. I'm a night owl sometimes.
Ya ben bu oyunda bayağı pil buldum ha. Önceden oynadığımda iki üç pilim vardı. Buna takılıyordum ben. beşi geçmiyordu pil sayım.
The gas station was closer now, its light welcoming in the darkness.
Paul makes the best
Hayalet köpek ikinci best.
belly burster.
Hayır, hayalet değil, canavar köpekmiş. Monster Dog.
Is the famous
Çat. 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 Prolog. Çok güzel proyuz ama. Ha, böyle prolog görülmedi ha. Ay. Ölmek istiyorum lanet. Allah verme. Abi adam balta fırlattı. İnanabiliyor musun? Ee, tamam. Şu kutu var burada bir. Kesin mermi vardır bak. <laughs> Bu kadar alabiliyoruz la batarya. O kadar çok bulduk ki. İleride bir kıtlığını çekeceğim gibime geliyor ama. Aha, burada da ok var bir tane. La bu kutu var yine. Flare gun çıkacak. Bak. Bilmem mi ben ya? Ya ben proyum tabi bileceğim. Titredi etrafta.
I never touch salad, though.
Tamam.
A man like me needs a hefty meal.
Tamam. Tamam. Korkmadım. Hiç.
That's for today.
Ay, bakma bakma, arkana bakma, arkana bakma, arkana bakma. Abi me- mecbur musunuz ya? Git. Git. O değil de şimdi fark ettim. Ben hiç ölmedim ha. Bu normal değil. Kaç dakika oldu ki ya? Yarım saat falan mı yapsak bölümü? Önceki yirmi dakika falan olmuş. Sevdim. Kapıyı mı kilitledik lan, ne yaptık? Yo. Ha, burayı açmayacağız. Bir şey buldum. Bunlar ne la? Ha, bu kadar mı ammo alabiliyoruz?
Is not Simple and as you like. It can be
Abi fazla mal göz çıkarmaz. Alsaydık onları da ya.
requires patience.
Lan yanlışlıkla bunu attım. Sadece bunu attım zannettim. Meğer etrafta adamlar varmış bayağı. İyi ki atmışız.
Cool. Cool.
Gel misin? Bir dakika, bir dakika işim var. Bir saniye bekle diyoruz değil mi?
And fatal. Counts before and after. This place tool forgotten
Hacı ses kaçtı.
was destroyed than one car.
Oo, pop.
Stucky's body vanished, leaving behind only a lifetime of nightmares to come, assuming I'd reached the lights at the gas station alive.
Kaç dakika oldu ya? Lanet olsun.
I recognized the parade float I had seen in Bright Falls when I first arrived with Alice. After the insanity I had just experienced in the darkness, the lights of the gas station felt comforting. At least for a moment, the sane world reasserted itself.
Abi part ne zaman bitecek ya? Bu bölümde partı bitirmeyi düşünüyorum.
The garage was a mess.
Nightmare'ı. Bir dahaki part neydi lan?
It looked like someone had trashed the place, or that there'd been some kind of fire.
Unuttuk bak. <coughs>
I'll keep writing. Outside, there's only darkness. Outside the cabin, outside the story, there's only darkness.
Oh ben miyim lan?
I can feel her presence in the dark.
Eyvah bela Allah.
Just now, I could smell her perfume in the room. I'll reach her.
Abi üstümde neden bir şey var?
I'll fix her. I'll bring her back.
Yazı yazarken üstümde bir şey varmış demek hep.
The story will come true. If I stop, she's lost. I don't believe this. It'd been me on the T V, talking crazy. Was I losing my mind?
Ay. Abi ölsem mi yarımdan mı bıraksam mı bilmiyorum.
Bright Falls Sheriff Station.
Aha. Polis geldi lan. Abi polis ne yapabilir ki ya? Allah aşkına. Ne yapacak ki polis?
Oh, thank God, Sheriff.
Oh, teşekkür ederim Allah'ım.
Sheriff Sarah Breaker, you are...
Şerif.
I'm Alan Wake, but listen, I was in a car crash.
Um, Alan Wake, but this I
My wife, Alice, she's missing.
Calm down.
was car crash.
We were staying in a cabin on the island, on Cauldron Lake.
Eşim kayıp.
There's no island on Cauldron Lake, not since the big eruption in the seventies.
Please, I can take you there, okay?
You look like you've taken a pretty bad knock to the head.
Bence bu da canavar.
Are you okay?
Ama arabayı nasıl yarattı?
Listen.
We'll figure this out.
Dinle.
Please get in the car. We'll swing by the lake and then we'll go to the station, okay? Mister Wake, have you seen Stucky, the guy who owns this place?
Day, day, mister Wake. Have you seen Stucky?
I realized I couldn't tell her what had happened in the forest. She wouldn't have believed me.
Ne diyor ya?
And then she wouldn't have helped me with Alice.
Hayda, ormana bak hacı. Ormanda kaybolduysa nah buluruz. Kadın da üzülüyor yazıkla. Hadi. Biz buradan gelmiştik. Yol kapalı. Nasıl gideceğiz? Oy! Manzara müthiş. Manzara müthiş aga, acı aga. Şu manzarayı görmek için oyun oynarım bak. Alan Wake yazıyor ya. Orayı görmek için oyun oynarım. Episode bir bit, e, episode bir bitti.
Previously on Alan Wake.
Episode birde Alan Wake'de.
I came to Bright Falls with my wife, Alice.
Thank you for coming here with me. I thought maybe you could write here.
Dostum, ne yazıcısı?
I don't want to hear it. God damn it, Alice!
Lanet kadın.
Now, she's missing. Alice?
Alice.
Alice? I woke up behind the wheel of a crashed car. I'm missing a week.
No.
I was attacked by shadowy men straight from a nightmare.
Yes. Great car. Nightmare.
The sheriff took me to the lake Alice and I had stayed at, but the cabin had disappeared.
Cabin. No. Episode two taken. <laughs> Three years ago. İki, e, kaç? Three mi yazdı? Üç yıl önce.
Honey, I'm home.
Aa, evimizdeyiz la.
Back here, sweetie.
Ay çok şirin bir evimiz var.
How was it?
Worst weather I've ever seen.
You should put some coffee on. It'll warm you up. Hey, handsome.
Bak bak her yerde resmimiz var.
This is gonna be a long night, but these shots are turning out great.
Kahve yap.
I guess you're gonna need that coffee then. I'll go put it on. Coffee's on.
Great, thanks. I'll need it if I'm gonna finish this by tomorrow.
Harika, teşekkürler. Ne yapacağız? Alice'e git.
Oh, hey, I just finished those cover mock-ups.
Geldim.
They're on your desk. Tell me what you think.
Abi baksana ya, her yerde posterimiz var.
No kidding. I didn't think you'd get them done this quickly.
No kidding. Examine.
These look really good.
Alan Wake.
Oh, sure, until Barry gets his hands on them.
Abi çok şekiliz ya.
Which, by the way, will happen over
Telefona mesaj geldi. Lan kitaplarımdan biri kayıp.
time, the last time. Oh, and speaking of Barry, he called.
Galiba. <laughs> Bilmiyorum. Allah, elektrik kesildi. Lanet.
Alan! Alan, please check the fuse box.
Hemen.
I'm right here. I'm on it, honey.
Facebook box. Şey açtık.
Honey, it's a power outage.
Ha, şey la bu.
I- I've got the flashlight.
Aa, sadece el fenerimiz var.
Okay, hi.
You okay?
I'm sorry. I just...
Korkuyor la karanlıkta.
It just really spooked me.
<laughs> Yüzüne yüzüne tutalım.
Don't worry. We'll just break out the candles.
I know it's stupid, but it's just... Especially when I'm not prepared for it, you know?
Ay, yemin ediyorum bıktım yo.
It gets to me.
I love you.
I love you.
Tell me a story, writer.
Tell me story waiter.
Okay. <clears throat> I used to have these nightmares when I was a kid.
Okay.
The dark really spooked me, too. When it got really bad, my mom gave me this old light switch. She called it the clicker.
The clicker, huh?
Yeah. If I ever got scared of the dark, I could just flip the switch and a magic light would scare the monsters away.
Oh, sure.
Abi çok yavşıklıyız ha.
Here it is.
Alan.
Maybe it'll help you too.
<laughs> Yeah, nice story, writer boy. You made that up right now, didn't you?
No, no. <laughs> Seriously.
Hı.
I love you, even if you are a liar. Thanks for this.
Ne verdi la bize? Kolye mi verdi? Bir şey verdi bize. Oy, yerim la ben bu kızı. Ye ye oh mis. Abi ev çok güzel ha. <coughs> Evet, boss to present day.
Hmm. How do you feel, Mister Wake? Any nausea, disorientation, anything like that? Mister Wake, how are you feeling?
Ne oluyor la?
I'm okay. My head's fine. I had to lie about my headache and memory loss.
Aklımıza sıra sürekli o kadın gelip duruyor.
He'd send me to a hospital for tests. I couldn't leave without Alice.
Mm, very well. Um, I don't think you have a concussion, but you've obviously been through quite a shock. You should take it easy for a couple of days.
Delirdik galiba biz acı.
Thanks.
Oradan atlayınca bence delirdik. Teşekkür ederim.
Well then, Mister Wake, we're done here. If the pain gets any worse or you experience any other symptoms, you should come see me.
Bu şeydeki ilk günümüz galiba. Ee, bu neydi ismi la buranın? Bright Walls.
Sheriff Raker is waiting for you. She's very good at her job. I'm sure she can locate your wife in no time.
Abi daha Sarah'ı bul diyor. Sarah polis olan herhalde. Kadın polis vardı ya bir tane. Examine.
Yeah, it's uh, Mulligan here. I'm at Stuckey's gas station.
The bulbs will need changing soon. You can't change them in the dark. I'll be sure to take care of it, Miss Weaver.
Bunda daha karanlık diyor.
Have a nice day now.
Ha şu sensörlü lambalardan da bunlar fakirler tasarruf yapmak için şey yapmışlar ya. Güya tasarruf, yalana bak.
Come in, Mister Wake. Your phone's on the desk.
Selamünaleyküm.
The battery was dead. It's charged now.
Have you started looking for my wife yet?
Telefonu aldık lan. Çaldık.
My men are already on it. Now, can you tell me what happened?
<coughs>
I'm not sure. I can't remember.
Öl inş.
We were arguing. I walked out of the cabin.
The cabin on Cauldron Lake? How did you end up at Stuckey's gas station?
Sinematik.
I wanted to tell her what had happened last night, but I couldn't. She'd lock me up.
Hoş.
Excuse me. I need to take this.
Bilinmeyen numara arıyor.
Hello?
Açma.
Alan, please help me.
Please help me. Al Alice?
Talking to the law. You do
Stop talking. Ne?
Who is this?
Abi dedim.
Go to the back lot.
Kimdi?
There's a hole in the fence on the left.
Go to back lot diyor.
Look inside the I left a little something there to convince you we're all on the same page here. After you ditch the cops, you're gonna meet me in Elderwood National Park.
Mister Wake, can I help you with anything?
There's a spot called Lover's Peak. Midnight. Don't do nothing stupid, pal. We're watching you.
Hey, hey, mister! Hey, can you turn the light? The light? Thank you, man, thank you. Hey, you're all right.
Hapishaneye bak lan.
You're a good guy.
Abi kendimi hapishaneye kilitlesem onlar yardım. Aslında çok iyi, mantıklı bir şey ya. Yaptım. İçeride bir şey buldum.
The early morning light hurt my eyes and made my head ache.
Abi aslında kendimi hapishaneye kilitlesem çok güzel olur.
The man on the phone had said, go through the fence on the left.
Heh, tamam. Kapı. Oha la. Kuvvete bak hacı.
Alice's driver's license had been placed on the front seat.
Abi nasıl kuvvet var la bizde de?
The caller meant business. Barry?
Ow! Ow! Thank God! Where the hell have you been? I've been trying to reach you for a week, you and Alice. I've been worried sick. I flew out yesterday.
Kaşınıyorum.
I'm here, here in Bright Falls.
Barry, listen to me. I'm at the sheriff's station. Come and get me. I can't talk now.
Al, what the hell is going
I had to get the sheriff to let me go.
Orada ne yapıyorsun diyor.
I needed to get to Elderwood National Park to meet Alice's kidnappers.
Ee, Sheriff Station'dan çık. Kaçacağız mı hacı, ne yapacağız? Şunu kurtarsak la bari, yazık.
A writer is a light that reveals the world of his story from darkness. Shapes.
Marvelous, Sarah. I just wanted to settle all the damage the Anderson brothers might have inadvertently caused on their recent...
Are you feeling any better, Mister Wake?
I'd like to leave. Am I free to go?
Well, we still need to talk about...
Am I under arrest?
No, of course not. But I need to know where you'll be staying so I can get in touch with you.
I'd avoid the motel. The Majestic is known for its roaches.
Abi konuşmuyorum ki siz anlayın.
The cabins at Elderwood are pretty nice, though.
Konuşsam şimdi kafanız karışacak.
That sounds perfect.
I'm Doctor Emil Hartman.
Ya İngilizce bilenler için söylüyorum. Ben de bilmiyorum çünkü.
I'd like to invite you to stay at Cauldron Lake Lodge.
Okursam çok kötü olur.
Did you talk to my wife?
I had the pleasure of discussing your situation with her on several occasions.
Did you set something up with her?
I invited her here. My clinic is a place where...
Birazdan videoyu da bitiririz ya zaten. Benim amacım ananı ne yaptık lan?
Oh, hey, come on.
Take it easy.
<laughs> Neyse arkadaşlar, buralarda videoyu bitirelim.
Hey, nobody move.
Ee, isterseniz de biraz bekleyelim isterseniz.
Get your hands off of my client.
Who are you?
I'm Barry Wheeler, his agent.
Şu şey bitsin bir ara sahne. Aa, Barry. Bu Barry.
If you have business with Mister Wake, you talk To me. You yokels won't know what hit you once I sic my lawyers on your asses.
Rüyamızda gördüğümüz bizi evine alan adam değil değil mi? Değil galiba.
No harm done, sir.
Birazdan videoyu bitiririz.
I'm all right. I don't want to press charges.
Hatta şimdi bitirelim isterseniz.
Mister Wake, my offer still stands.
Allah, niye girdim ki ben? Neyse arkadaşlar, burada videoyu bitirelim, zaten ara sahne var.
Get me out of here.
İzlediğiniz için teşekkürler. Like istiyorum. Ee, yeni video için yeni like istiyorum.
What the hell was that about, Al? We don't need a replay of that thing with the paparazzi.
Daha çok like istiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.